Var mı? <laughs> Herkes burada mı? <laughs> Tamam.
Ben saydım saydım. Bereketi kaçmasın.
Tamam, iyi. Kimseyi kaçırmadıysak demek ki iyi gidiyor. Ayıp olmasın diye durmuyorsunuz değil mi? Peki tamam. Afiyet olsun.
Sa- Sana akorta say.
<laughs> Gitarı bırakıp o da içmeye başlayacak.
Akorta yardımcı oluyor. Akorta yardım.
İkinci set böyle, ikinci set böyle başlamalıydı zaten.
Eyvallah. Açılış yapıldı hocam.
Eyvallah.
Devam.
Sana da getirelim bir tane.
Müzik
Bir tane içmez misiniz şuradan?
İçtikten, yani çaldıktan sonra içeceğim.
Tamam.
Çok içince böyle elim kolum birbirine giriyor. İçip çalamıyorum ben. Bir gün şeye sormuştum. Neşet Ruacan vardır, caz gitaristi.
Evet, evet.
Bizim hocamızdı. O çok içer. Yani sahnede de içer, böyle her yerde içer falan. Ve aşırı içer yani. Ama çalar böyle çatır çatır çalar. Yani anlam veremezsiniz yani o parmaklarının nasıl öyle çaldığını falan. Bir gün sordum, dedim abi nasıl içiyor yani bu kadar içip nasıl çalabiliyorsun falan. Oğlum ben evde egzersiz yaparken de içiyorum dedi. <laughs> Yani antrenmanlıymış.
Antrenmanlı yani.
Doğru, bir gün Beşiktaş'ta içiyorduk sizle. Ben kayda gidecektim. Ee, çok içme çalamazsın, reflekslerin zayıflanıyor.
Çalamadın tabii.
Çalamadım evet. <laughs> Ee, kayıt sarktı ertesi güne.
Evet.
Olsun.
Kayıtta hiç çalamazsın zaten.
Ertesi gün de içtim ama.
Güzel. <laughs>
Neşet'i takip.
Ama böyle böyle demek ki bağışıklık artar.
Umarım.
Efendim?
Çok pahalı ya zaten artık eskisi kadar
E, eskisi kadar içilmiyor. <laughs>
Valla gidiyorsan bir arada otur. Sırt üstü düşüyor.
Söyle Dilber suçum nedir, seni candan sevdim mi? Seni Allah gibi bilip ben sana güvendim mi? Seni Allah gibi bilip sana boyun eğdim mi? Aşık oldum mah yüzüne, mailem ela gözüne. Söyledin her sözüne kanıp da inandım mı? Söyledin her sözüne kanıp da inandım mı?
Meluliyem bahtım kara, ben düştüm garip diyara. Sen gibi gonca nigara bu kadar bağlandım mı? Sen gibi gonca nigara bu kadar bağlandım mı? Sen gibi gonca nigara bu kadar bağlandım mı? Sen gibi gonca nigara bu kadar bağlandım.